Sözlerime başlamadan önce insanlara sağlık ve sıhhat dilerim. Ben elli yıldan elli yıldır şifalı bitkilerden çeşitli ilaçlar yaparım. Orta Asya'dan günümüze kadar ulaşan şifacılık geleneğinin temsilcilerindenim. Tedavi yönteminde Allah'ın bize lütfettiği bitkileri kullanmaktayım. Şöyle ki, bu arada iki çeşit bitkinin insan sağlığı üzerinde ne kadar faydası olduğunu size açıklamak böyle hissettim. Ebe gömeci dediğimiz bir bitki var. Bu kılcal damarlarını açar. Bunu yalnız dağlardan böyle toplamak lazım böyle. Bu bitki, bitkiler ne yapar? Hepsi soğuk suya atılır. Bir tutam tencere veya demliğe. Bir süre kaynama, bazı nazik bitkiler var kaynamayacak. Kaynadığı zaman içindeki mineraller ölüyor. Bu yüzden o dinlenecek, bir gün dinlenecek, ondan sonra ertesi günü birer bardak içilecek. Birer bardak sabahları aç karnına içilecek. İkinci bir hastalık türü, bu bizim bu yörede tırşok diyorlar, onun, onun yaprağından da dolma bile yapılır. Bunun tohumu aynen salkım gibidir. Batı'da ona öküz kuyruğu diye, diyorlar. Bu bitki, bu da çok nazik bir bitkidir. Bu da, bunu da aynen suda kayna, kaynamadan önce bırakıyorsun tencere veya demlikte yere bırakıyorsun. Dinleniyor bir gün. Sabahları aç karnına içiyorsun. Tadı, tadı da acı değil, tatlıdır. Yalnız şöyle, bu astım bronşiti bitiriyor. Nefes darlığını ama bir, bir ay, bir buçuk ay devam, iki aya yakın devam etmesi lazım. Çok güzel bir bitkidir. <clears throat> Bunun yanında e, diz ağrıları için çok güzel ilaç yaparım. Karışımdan. Bu deri gözeneklerinden ta kemiğe kadar işler. Bu dizler de ilk başlangıç, başlangıçta böyle soğuktan mütevellit olan bir rahatsızlıktan dolayı bu kemiklerde bir gıcırtama olur. Gıcırtı gelir kemiklerden. Bunu iki sefer bu ilaçtan sürdüğümüz zaman gıcırtı mıcırtı diye bir şey kalmıyor.
Bu da böyle biline. Yalnız bunu hep ilaçlardan bir de bulaşıcı hastalıklardan bahsetmek zorundayım. İster istemez şöyle bir olayla karşılaştım. Deniz sahilindeki konteyner getirmiş vatandaş plajın içine bırakmış. Orada tuvalet olarak kullanıyor olan suyu gidiyor denizin içine, orada adam gidiyor denize giriyor, geliyor kumun üzerinde her bir kişinin elinde bir bayanın bir erkeğin elinde üç beş tane köpek var, o kumun üzerine uzanıyor, yatıyor sabaha kadar orada dışkıları berbat ediyor o kömürü. O pardon pardon o kumu berbat ediyor. Adam o denizden çıktıktan sonra oraya uzanıyor o kumun üzerine. Orada ne oluyor? Oradan bir bulaşıcı hastalık, cilt hastalığı kapıyor. Eskiden iki yüz çeşit doksanlara kadar cilt hastalığı vardı, cilt mantarı vardı, egzama vardı. Şimdi elli çeşit oldu. İkinci bir husus. İkinci bir husus. Şöyle ki, şu dönerle, bu tüpten döner yapıyorlar ya, vatandaş diyor onun gazını yakıyor. Bunun temel maddesi nedir? Zehirdir. Ne yapıyor oraya? O işliyor o tavuk dönere öbür, öbürüne. Bunu nasıl aç mı kalacağız? Aç mı kalacağız diyeceksin. Bu döneri, bu şey döneri cağ kebabı gibi yatay böyle şişte yapsınlar, kömür yaksınlar, odun kömürü yaksınlar, odun kömürü. Yani öyle bir durum, öyle bir hal aldı ki, şöyle anlatmaya isteyeyim vatandaşa. Laboratuvarda profesörler, doktorlar bir ilaca çare bulana kadar, bir hastalığa çare bulana kadar on çeşit hastalık çıkıyor. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Onların da işi zor. Onların da işi zor. Yani bu, bunu, bunun benzer çok çeşitler var da yalnız bu ikisini dile getirmek zorunda kaldım. E, doktorlar da yani çok zor durumda kalıyor. Vatandaş gidiyor acilen sanki otobüs kalkacak, uçak hareket edecek, benim ilacımı ver, ne oldu? E, doktor onun filmini çekmeden, tahlil sonuçlarına bakmadan nereden teşhis koysun onun hastalığına? Burada da çok sıkıntı oluyor yani. Vatandaş da biraz sabırlı olması lazım. Ee, durum böyleyken daha anlatılacak çok şeyler var da yalnız ben uzun yıllardır bu hastalıklara tedavi şifa ilaçlarla yaparım. Birçok hastalığa da yani iyi gelir fakat bunu da bunu da göz ardı etmeyelim. Tıpı kendimize rehber görüyoruz. Yani tıpı aşmış değiliz biz. Tıptan da faydalanıyoruz. İlk önce tıpta tedavi oluyor, oradan yola çıkıyoruz. Çizelgemiz o, oradan yola çıkıyoruz. Oradan artık doktorların tavsiye ettiği şekilde biz de yardımcı oluyoruz yani. Yardımcı unsur olmuş oluyor.
Ee, şöyle bir, bunlar uzun, çok anlatılacak şey var da Muş Malazgirt'te yaşıyorum. Türkiye'yi çok gezerim. Ee, dolaşırım. Bu şirketlerde genelde ağır işte çalıştıkları için bel fıtığı, bel ağrıları, diz ağrıları, eklem ağrıları, boyun tutulması, kas gerilmeleri falan bunlara çok güzel melhemler yaparım. Ve tedavide de vatandaş şifa buluyor yani. Allah'ım Cenab-ı Allah şifa veriyor. Büyük konuşmayalım da biz de sebep oluyoruz. Sebep. Bundan dolayı halkımıza da şöyle bir halkımıza duyuralım dedim. Durumlar bundan ibaret. Artık. <laughs>